Biliyorsunuz.
Gerçekten benim için çok onur vericiydi, çok heyecanlandım. Tabii muhakkak festival komitesi hani kendisine göre bir takvim koşulları içerisinde yapmıştır. Ama seçilmiş olmamız bile onur verici bizim için. Öykü tamamen yalnızlık üzerine kurulmuştu. Demek ki mesajımızı doğru vermişiz bunu hissettiyseniz. Ben içeride de sorular sırasında belirttim. Nokta, yani ben 4 sene önce tanıştım Nokta Hala ve çocuklarla. Orada hissettiğim ilk şey köyün terk edilmişliği içerisinde Nokta Hala'nın yalnızlığıydı. Çocuklar, yani köydeki tek çocuk, birbirleriyle arkadaşlar, aslında onlar da çok yalnız ama o çocukça coşku içerisinde onlar bunun farkında değil. Ama bir yaşlı için yalnızlık ciddi sorun. Nokta Hala da film boyunca bunu dile getirdi. Nitekim en sonunda da çocuklar da onu bırakmak zorunda kalınca yapayalnız kaldı. Aslında yoğunluk Damla üzerinde. Nokta Hala'nın da birkaç kez kendini ifade etmesini, yani en doğru kendini daha doğru ifade edeceğini düşündüm. O yalnızlık duygusunu daha net ifade edeceği yerlerde Nokta Hala'yı kullandık. Ben aslında Nokta Hala'yı ve Bahri'yi Damla ile tanıdım. Çünkü Damla beni köyde ilk onlarla tanıştırdı ve ben onların gözünden Nokta Hala'yı ve Bahri'yi gördüm. Gördüğüm şekli, öyküyü ilk gördüğüm şekliyle de izleyiciye aktarmak istedim. Ama öyle anlar vardı ki o yaşadığı yalnızlık hissini en iyi anlatabilecek kişi Nokta Hala'ydı. Zaman zaman onu o yüzden devreye soktuk. Bizim görüntü yönetmenimiz aynı zamanda danışmanımız, Mermanat Köyü'nden görüntü yönetmenimiz Ahmet Ferah Bey. Biz onunla 4 sene önce başka bir <laughs> belgesel için çalışırken bu köye de gidip çekmek ister misin dedi. Çok uygun da o köy bizim o zamanki çalışmalarımız için de. O sırada Damla ve Nokta Hala ve Bahri ile ailelerle tanıştık ve ben onları çok sevdim. Onlar da umuyorum beni sevmişlerdir ki içlerine aldılar. Sonra da başlayan dostluk her sene oraya tatile gitmem, çeşitli vesilelerle onları ziyaret etmem, onların çocukların beni ziyaret etmesi şeklinde süre geldi. Ve böyle bir belgeselle sonuçlandı. Umarım herkes beğenmiştir, herkes keyifle izler onları.
Miydi bu? Peki
Zamanla oluştu. Zamanla oluştu. Yani ilk başta sadece Dere ve Bahri ve Damla'yla arkadaşlık ediyorduk biz aslında. Sonra oradaki hayatın bir belgeseli öykü olmayı hak ettiğini gördüm. Nokta Hala'yı ikna etmem vakit aldı.
nasıl?
Zaten o yüzden 4 senenin sonunda gerçekleşti. Nokta Hala çok da çabuk ikna olmadı. Film boyunca da zaten çeşitli vesilelerle çekimden hoşlanmadığını pek çok kez dile getirdi. Ama yani Bahri ve Damla için zaten bu bir oyundu. Benimle oynadıkları bir oyundu. Onlar çok çabuk ikna oldular.
Onu
Mutlular. Nokta Hala biraz ağladı. Ama Damla ve Bahri Keyifle izlediler benimle birlikte. İçeride belirttim, ayağımın tozuyla Somali'den geldim ben. Çanak Çömlek Patladı diye bir belgeselimiz vardı. O da geçen sene gene bu festivalde gösterimdeydi. Onun Somali ayağını çektik. Savaş ortamındaki çocukların yaşadığı dramı anlatan bir belgesel proje Somali'de çektik. İnşallah çok yakında onu da TRT ekranlarında göreceğiz.
Çok teşekkür.